Bugün bayram, like atın çocuklar, çünkü onları bekleyen var. O da benim arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, biz birlikte Adopt Me oynuyoruz. Bayram özel video çekiyoruz arkadaşlar. Bugün bayram, perşembe günü, herkesin bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, devam edelim. Hala Adopt Me'de Easter Update var ama tam dün arkadaşlar Adopt Me'de Toy Shop Update çıktı arkadaşlar. Biliyorum herkes Adopt Me'yi seviyor. Hatta video girmeden önce baktım kaç kişi oynuyor. Tam 108 bin kişi oynuyor arkadaşlar bu oyunu. Bir bakın arkadaşlar benim şeyime. Bakın, Legendary Dragon'um var arkadaşlar. Bakın. Legendary Dragon. İnanabiliyor musunuz arkadaşlar? Bir de Recycles'lara bakın. Çok güzel değil mi? Choo Choo Train Legendary. Imagination Box Legendary. 3 tane Legendary eşyam var arkadaşlar. Şimdi Toy Shop neredeydi? Toy Shop değil <laughs> arkadaşlar. Ben bu arabayı çok sevdim. O yüzden onu kullanacağım bugün. Bakın uçuyor bir de. Görüyor musunuz? Yani eğer çok fazla hızlandıysanız suyun üstünde bile uçabilirsiniz arkadaşlar. Ve hala Easter Update var. Arkadaşlar bu İslamların, Müslümanların şey değil. Bayramı değil. Bu sadece Amerikalıların, Rusyalıların böyle. Toy Shop ehe. Ehe. Şu an şu bölümde arkadaşlar Toy Shop'a bakacağız. Update çıktı. Hiçbir pet bugün almayacağım arkadaşlar. Sizce bu serinin adı ne olsun? Eğer gerçek hayat diye istiyorsanız sizden minimum 3 like. Eğer gerçekçi craft istiyorsanız minimum 5 like arkadaşlar. Hadi bir bakalım şimdi. Şimdi böyle bir balon çıktı geldi. Önceden görmüyordum bu arada. Başka bunlar zaten vardı. Sen daha ne istiyorsun? Bunu hiç görmemiştim ben bu arada. Yeni galiba. Zaten aynı şey kaldı. Bir dakika. Bu ne? <laughs> Ah, nereye çıktım? <laughs> Nereye çıktım arkadaşlar? Ay, düştüm. Bu kadar mı? Ay, ben daha çok şey böyle daha güzel bir şey bekliyordum. Bu arada şu anda 60 tane şeyim var. Egg'im var. Yukarıda gözüküyor arkadaşlar. Paramın yanında.
<sighs> Acaba Teddy ne yapıyorsun? Sen deli misin? Benim çocuğum değilsin. Ya bir kalk şuradan. Pick up. Pick up diyorum. Ah, ve şundan. Ya şöyle yapmam, illa şöyle mi yapmam gerekiyor? Şöyle tak tak. Bir de arkadaşlar herkesin bayramı kutlu olsun, hayırlı, sağlıklı. İnşallah bu korona olmasaydı arkadaşlar ben size mükemmel bir sürpriz yapacaktım. Esenyurt İnönü Mahallesi Sultan Alparslan okulunun yanında sizinle buluşacaktım ama korona olduğu için <sighs> bu sürpriz iptal oldu maalesef. Maalesef iptal oldu arkadaşlar. Şu anda nereye gidiyorum bile bilmiyorum. Biraz da petlerden level kasalım, para kasalım. Dragon'u alayım ben. Equip. Tamam hadi gidelim. Hoverboard var. Güzel. Bir de bir yerde neredeydi? Heh, şuradaydı. Hatırladım. Burada Robux'lu arkadaşlar şeyler satılıyor. Eşyalar satılıyor. Bakın hatta birisi geldi. Burada mı? Tam hatırlamıyorum ama burada büyük ihtimalle. Ya pek hatırlamıyorum arkadaşlar. Evet burada arkadaşlar. Yukarıya zıplamamız gerekiyor. Boing E. He. Boing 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 boing. Ah, çıktım. Bakın. Ride Potion kaç? 150 Robux. Fly Potion kaç? 295. Başka? Bu ne? Buy Translucent Potion. Uuu, bu ne? Arkadaşlar bunun ne işe yaradığını biliyorsanız lütfen yorumları açık olan videonun altına yazın. Buy Big Bro Potion 10 minutes. Bu Small Sip Potion. Yani ben pek anlamıyorum burada ne olduğunu. Ama Robux alacağım arkadaşlar. Bir de şey alacağım sonra. Bu arada burada 3 tane... Aa, düştüm! Hayır! Aa! Hadi hop! Oha be! Hoppa! Şimdi neredeydik biz? Evet arkadaşlar, orada gördüğünüz gibi 3 tane ana elmas var. Yani nasıl elmas? Kristal diyeyim. Güç kristali. Bunlar Adopt Me yaptılar. Okey. Bir vereyim sana. Şunu vereyim. Cycles'lardan şunu ve şunu. Gerçekten mi? Sadece 10 common mu vereceksin? Hoverboard.
Bunu ben çok istiyorum arkadaşlar. Başka dur bir dakika, sana bir şey daha vereceğim. Ne vereceğim? Şunu vereyim. Başka Choo Choo Train'i alayım. Bir daha da bir şey daha vereyim. Toys'lardan sana hiçbir şey veremem şu anda. He, şunu verebilirim. Legendary Dragon'u alayım. Lütfen kabul et. Kabul et lütfen, hoverboard'u istiyorum. Kabul ettim arkadaşlar. Çünkü hoverboard da legendary. İnşallah kabul eder şimdi. Hadi soda 1 1340, lütfen kabul et. Kabul et lütfen. İyi ki çok değerli şeyleri vermiyorum ona. Hadi. <gasps> Hoverboard'um oldu. Sonunda. Bir bakalım. The Cycles. Hoverboard. Ha, şurada yapamayız. Da. Şöyle gidelim. Aa, boz karanlık. Vaa! <laughs> Evet, şaka yaptım arkadaşlar. Ha, evet, şu anda Egg Hunt başlayacak arkadaşlar. Şu anda şey başlayacak. Ne dedim? Şu anda havadan yumurtalar gelecek. Ve Cycles. A Cube. Ay bakın bu çok güzel. Ha bakın bakın bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle yumurtaları toplayacağız. Her bir yumurta 10 tane, yukarıda 10 tane yumurta gibi gözükecek arkadaşlar. Şimdi solda bir tane, sağda bir şey gördüm. O değil. Ama hoverboard çok güzel ama. <laughs> Çok güzel. Ha bakın. Egg var önümde. Görüyor musunuz arkadaşlar? Evet, bugün Adopt Me oynuyorum arkadaşlar. Çünkü bugün bayram. Ve hemen video çekeceğim ve hemen kanala çıkartacağım arkadaşlar. Melek geçmiş. Tamam. Aa, hop. Yuhu. Şu anda bir sürü egg toplamam gerekiyor. 100 120 egg'im oldu. Aa, orada bir tane var. Çabuk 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 çabuk, herkes almadan. Hiç kimse almadan çabuk onu almalıyım. Ama herkes de yani eşit oluyor zaten. Yani birisi kendine alıyor. Diğerlerinde almadı diye gözüküyor. Şöyle. Başka nerede? 160 oldu. Güzel. Şu anda 500 toplamak istiyorum arkadaşlar. Şu anda 500, anlıyor musunuz? 500. Yine oraya gidelim.
Orada bir şey görmüyorum arkadaşlar şu anda. Ve artık arkadaşlar kaç abonem oldu? 17. Şu anda şöyle. Al şunu. Al şunu. Hadi yaptı zaten, hadi gidelim. Nerede daha yumurta? Yumurta, yumurta. Yumurta. Nerede? Orada bir tane olması gerekiyor arkadaşlar. Aha, yukarıda gördüm. Toys, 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 toys. Equip. Şöyle gideceğiz arkadaşlar. Close. Şöyle. Bir de arkadaşlar benim bir tane küçük kardeşim var. O şu anda izliyor. Yani arkadan ses duyuyorsanız yani özür dilerim. Yani çünkü arkadaşım şu an kardeşim şu anda müzik dinliyor. Bismillah, suya düşecektim. Hop. Bakın orada da bir tane var. Orada da bir tane var. 200 oldu arkadaşlar. 300 tane. Yani daha 30 tane, yani 30 tane yumurta falan lazım. Şunu topla. Uç. Aa, bakın orada iki tane yumurta var. Görüyor musunuz? Yani yolda o kadar yumurta bıraktılar. Şu anda hoverboard'uma gideyim. Şu anda 240 oldu. Acaba belli renklerde yumurtalar. Mesela mavi 10 veriyor, pembe 20 veriyor gibi bir şey olabilir mi arkadaşlar? Eğer olabilirse sizden 3 like istiyorum arkadaşlar. Eğer 3 like gelirse o zaman gelebiliyor, olabiliyor arkadaşlar. Böyle bir şey. Kaza yaptım. Başka yumurta burada var mı? Burada büyük ihtimalle kalmadı yumurta. Çünkü herkes onları aldı. Şuradan geçelim. Yani %100 eminim buralarda bir yerde bir yumurta olması gerekiyor. Ha, kamp şeyine gidelim. Yukarıda bir tane yumurta olması gerekiyor mu? Orada bir şey gördüm sanki. Yumurta. Yumurta! Wee! Uçalım. İnşallah burada bir yerde, yukarılarda bir yerde yumurta var. Yukarıdan bir bakalım arkadaşlar. Aa bakın, orada yumurta gördüm. Yumurta gördüm. Tamam. Hadi şundan in. Hadi gel. Aa, hoverboard'um neden ters?
<gasps> Görüyor musunuz arkadaşlar neden çok seviyorum hoverboard'u? Çünkü suyun üstünde. Bakın görüyor musunuz? Burada gizli geçit var, onu biliyorum. Orada şey yapıyoruz. Pet yapıyoruz. Şöyle. Böyle. Ta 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 na na na. Hoppa. Drift yaptım arkadaşlar. Nerede olabilir? Nerede olabilir benim yumurtalarım? 320 oldu. Daha 200 tane lazım arkadaşlar. Bu videoyu biraz uzun yapacağım. Çünkü bayrama özel arkadaşlar. Nasıl da başlangıçta diyorum. Bugün bayram, like atın çocuklar. Çünkü onları bekleyen var. O da benim arkadaşlar. Hadi like atın lütfen. Like atın. 20 abone olurum sonunda. Şöyle. Bulamıyorum ya. Yukarıda. Orada bir şey yok. Bu arada yumurtaları neden topluyorum? Çünkü burada bir şey alabiliriz arkadaşlar. İstediğimiz şey. Ne? Lamb lives in 4 saat. Ay bununla buraya girmiyoruz. Ya hadi kalk şundan ya. Unlock. Keşke Robux'larım olsaydı. Bakın arkadaşlar bir sürü şey alabiliyoruz. Ama her şey çok pahalı arkadaşlar. Böyle 100, 200 hepsi çok fazla para istiyor. Aha. Aha. Burada iki tane yumurta. Hadi. Lan. Hoverboard'la hiçbir yere girmiyorum arkadaşlar. Sadece suya. <laughs> Hop. Hop. He, görmedim de zannettin değil mi? Ben buradayım. Kaç tane yumurta? Oo, 20 tane yumurta. Evet arkadaşlar, video dışında bir tane daha yumurta buldum. Şu anda onun üstüne inmeliyim. İndim. Evet, burada bir yumurta var. Başka nerede yumurta var? Şu anda bir 6 tane yumurta daha toplamam lazım arkadaşlar. Hoverboard. Nerede hoverboard? Hoverboard gitti lan. Şöyle cube diyorum. Aa, cube. Şimdi oldu. Şöyle gidelim. Burada yumurta. Bu ne, yumurta mı? Hayır, bu yumurta değil. Yumurta zannettim. Trafik işaretini yumurta zannettim. Bir bakalım. Başka. Şu anda ezan okuyor arkadaşlar. Çünkü ben saat 1:10 geçiyor arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar size önemli bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bugünden itibaren 2 Temmuz'a kadar çok önemli işlerim var arkadaşlar. Eğer ve kanalım kapatılabilir. Ama kanalım kapatılırsa arkadaşlar ben 2 Temmuz'un başlangıcında 2'inde veya 3'ünde arkadaşlar yeni bir kanal açacağım. Onun da adı Gamercilik Evi olacak. Yani aynı kalacak. Siz de abone olursunuz arkadaşlar. Ben kanal kapatılırsa yeniden açarım arkadaşlar. Hiç gitmez benim kanalım arkadaşlar. Yaşayacak benim kanalım, değil mi arkadaşlar? Evet diyorsanız sizden 10 like istiyorum arkadaşlar. Bir bakalım. Bir bakalım burada bir şeyler var mı? Yok artık galiba Egg Hunt bitti. Aa, yeniden başladı. <laughs> Daha yeni başladı lan. Şöyle. Orada da bir tane olması. İki tane. Şu anda daha 3 tane toplayacağım arkadaşlar. Ya keşke gidebilseydim o bu arada. Neredeydi? Recycles Toys. Şöyle. Piu, piu. Ben söyledim. Hoppa. Şimdi şunu alacağız. Uç. Orada bir tane ve solda bir tane olması gerekiyor arkadaşlar. Ne oluyor orada? Yumurta mı orada spawn oldu? Ay yok, orada şey. Ya in in. Tamam, şimdi oraya uç. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Egg Hunt bitmişti galiba. Gece olduğu zaman. Şöyle bir bakalım. Orada bir tane var görüyorum. Hoverboard'um nerede? Recycles. Cube. 2. Şöyle o zaman. Cube. Ya. Bu ne ya? Hadi Cube. Sonunda. Sonunda. Şöyle toplayalım. Başka yukarıda. Başka yerlerde. Aha, orada yumurta gördüm. Gördüm diyecektim. Şu anda kaç dakika video oldu? Tam 18 dakika. Uha. Başka buralarda bir yerde yumurta yok arkadaşlar. Bence burada bir... Aa, tam 500 oldu arkadaşlar. Hadi gidelim şimdi şuna. Easter'a. Teleport to stand. 520 param oldu. Hadi yukarıya çıkalım arkadaşlar. Şimdi ne alalım? Şunu alacağım.
Bunu başka şunu alayım. Şunu. Aa, 600 istiyor. <laughs> Hayır. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu sevdiyseniz aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkesin bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Hepinize iyi sağlıklar, iyi günler diliyorum arkadaşlar. Bye bye.